Evet, burada da ahşap ürünler var. Gene burada kumaş modelleri de var. Tamamen el işlerinize, hobilerinize yönelik şöyle sırt çantaları, üzerine desen işlemek ya da şekil yapmak isterseniz bakın spreyler de var. Yine ipler var burada. Şu bakın burada da tığlar var. dört elli şu. Yani bizdeki tuhafiyelerdeki ürünler burada daha detaylı bir şekilde. Bir tane alacağım sanırım ve şundan alacağım. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngiltere'deki alışveriş mekanları turumuzdan tamamen hobi mağazası olarak bilinen Hobbycraft e, mağazasını ziyaret ediyor olacağız. Burada genelde el işleri ve çeşitli e, hobi ürünlerinin yer aldığı bir mağaza. Hazırsanız başlayalım. Evet, burada çerçeveler var. Ee, daha ham halleri, daha sade halleriyle bunu alıp siz istediğiniz şekilde dekorize edebiliyorsunuz. Bakın burada daha da e, birleştirilmemiş parçaları var. Gerçekten e, kendiniz bir şeyler e, yaratmayı seviyorsanız hayalinize göre, isteğinize göre bu tarz e, ekipmanları bulabileceğiniz bir yer. Her türlü ürün mevcut. Burada işte çeşitli boncuklar var. Bakın burada da aynı şekilde. Yani bizdeki tuhafiyelerdeki ürünler burada daha detaylı bir şekilde. Bakın şu tarz çantalar da var. otuz pound. Şöyle sırt çantaları, üzerine desen işlemek ya da şekil yapmak isterseniz bakın spreyler de var. Ve spreylerin tanesi sekiz elli. Bu şekilde ürünler de mevcut. Çantalar çok güzelmiş gerçekten, otuz pound. Şöyle hayvanlısı var. Bunların hepsi otuz pound. Bakın şöyle boya takımları var. kırk pound. on pound. Şu şekilde. Evet, e, kendi dikişinizi kendiniz dikiyorsanız gene burada kumaş modelleri de var. Bu şekilde.
sekiz poundmuş bu saklama kabı. Örgü için yine çeşitli gereçler. Şunların tanesi üç kırkmış. Devam edelim. Şöyle kitler var. Bakın. Hazır kitler. Bunlar da üç elliymiş tanesi. Yine ipler var burada. Evet. iki elliymiş iplerin tanesi de. Yani dikişe dair, el işlerine dair ne ararsanız var. Şurada bir dikiş makinesi bile gördüm. Şöyle. Ee, ama fiyatını göremiyorum. Fiyatına bakalım. Maalesef fiyat göremiyorum. Ha, otuz üç poundmuş. <laughs> Şurada. otuz üç poundmuş. Devam edelim. Bakın burada da bu orman iplerden var. Şu beş seksenmiş mesela. Kazak örmek istiyorsanız eğer. Şu tarz e, kasnak ipleri sanırım bunlar. yedi kırk üç demiş. Evet, burada kasnaklar var. Şu şekilde. Ben bir tane istiyordum. Bir tane alacağım sanırım ve şundan alacağım. Evet. üç yirmiymiş. Şundan bir tane alalım. Şu bakın burada da tığlar var. iki yirmi beş tığlar. İnce tığlar, büyük tığlar. Şu tarz ipler beş altmış. Yani orlan iplere dair, işte dikiş nakışa dair her türlü ürünü bulabilirsiniz burada. Evet, şunlardan da bir tane almak istiyorum. Bunlar da çok işime yarayan <laughs> şeyler. Bir poundmuş. Evet. Burada da ipler vardı zaten. Şimdi üst kat bu şekildeydi. Bir de yan tarafa bakalım. Burada ajandalar, tablolar. Gene resimlerinizi kendiniz yapmak istiyorsanız. Ee, kalemler var yine burada. Şöyle göstereyim. Kalemler mevcut. Kağıtlar var, ajandalar var.
Yani çok fiyata girmiyorum gerçekten, hani hepsinin fiyatını şu an tek tek inceleyemem ama en azından, e, buranın hani detaylarını bilin. E, bu ne arıyorsanız her şeyi ben çekeyim. <laughs> İlgi alanınız tam olarak neyse belki onu görürsünüz ve burada olduğunu bilirsiniz. Çünkü çok çok fazla ürün var. Tamamen el işlerinize, hobilerinize yönelik, e, hazırlanmış, tasarlanmış bir mağaza, market. E, kesinlikle öneririm. Bulamayacağınız hiçbir şey yok. Şimdi alt kata inelim isterseniz. Bir de alt kata bakalım. Evet, burada da ahşap ürünler var. E, hayvan temalı. Bunları alıp istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Kendi zevkinize göre. Kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Şunlar mesela zürafa altı yetmiş beşmiş. Evet. Penguenler altı yetmiş beş. Hepsi altı yetmiş beş. Şöyle daha büyük objeler var. on yedi pound. Burada harfler var bakın. Ee, harflerden bir şeyler yapmak istiyorsanız eğer. Bu şekilde. Evet. Şöyle gelelim. Yine burada kitler var. Hazır kitler. Boyama kitleri. Çocuklar için.
Painting thing. You're going to do the pom-poms with me.
Evet. Şöyle bir pasta bölümü de var. Burayı da hemen göstermek istiyorum. Pasta ürünlerini, malzemelerini bulabileceğiniz, eee, bölüm. Mesela pasta standı, bunun üzerinde, e, yapılıyor ya pasta, dönen bir şey. Bu var ama şu an fiyatını göremiyorum. Maalesef fiyatını göremiyorum. Böyle bir şey var. E, ve pasta, kurabiye, e, malzemeleri, ekipmanları. Bakın burada her türlü şeker hamuru. Bizdeki deyimiyle şu an kampanyada varmış. İki tanesi altı elliymiş hamurların. Bunları da bulabilirsiniz. Pasta kalemleri, pasta süslemeleri de mevcut. Doktor Oetker'in ürünleri, vanilinler, şuruplar. Bu şekilde pasta tabanları dört kırk büyükleri, orta boyları üç yetmiş beş, yuvarlakları üç yetmiş beş ve altta renklileri de var. Ve üstte daha ufakları var, bir elli. Kavanozlar, saklama kapları da var. Mesela iki yirmi şu sürahi.
Krema poşetleri. Muffin saklama kabı on üç pound. Bu şekilde.
Yes, well, everyone's gonna hurt because you fell over.
Ve bakın kek kalıpları var.
That's what happens when you play when you shouldn't do.
on üç pound. Biraz kalabalık.
That's the problem, isn't it?
Evet, dönemedim o tarafa maalesef. Çok fazla kalabalıktı. Evet, kağıtlar var yine burada. Renkli renkli. İsterseniz yine. Keçeler var. El işleriniz için. Evet. Kalemler, boyalar. Şu tarz dört elliymiş şu. Çok şirinmiş. Şöyle boyama kanvasları var. Yine burada ahşap ürünler. Yine işinize yarayacak el işleriniz için. Evet. Çok fazla ürün var. Devam edelim. Şimdi böyle biraz dolandırıyorum sizi ama inanın çok kalabalık. Yani çok da kalabalık yerlere açıkçası girmek istemiyorum. Son birkaç yere daha bakalım sizinle. Bakın kapı süsleri var mesela ve şurada, eee, şeyler var. Eee, tarçın var. Portakal var. Şu kapı süslerini alıp siz kendiniz de süsleyebilirsiniz. Aşağıdaki, eee, yan, e, ürünlerle mesela bakın orada çam ağacına benzeyen bir şey var. Yaprakları üç poundmuş onun kutusu. Diğeri de üç pound. Ahşap ürünler var bu şekilde. Çok güzelmiş yalnız. Çok beğendim ben de. Burada da ahşabın ham halleri var. Yine siz kendiniz tercihinize göre işleyebilmeniz için. yedi poundmuş. Şu altı pound. Mesela sepetler var bakın. beş pound şu sepetler. Şunlar dört pound. Bakın burada yapay çiçekler var. on pound, on bir pound. Şöyle göstereyim size. Buketler var. Ee, süslemeler var. Bu şekilde vazolar var. altı pound.
To ensure the safety of our colleagues and customers, please adhere to the following measures regarding social distancing.
Evet, kapı süsleri var yine.
Sanitize your hands, baskets and trolley at the points provided.
Yani restoranın önüne koyarlar genelde menü için tahtalardan. Kara tahta. Ee, ve çeşitli gene pasta, e, parti malzemeleri var. Parti süslemeleri. İşte gül yaprakları, kuru gül yaprakları beş pound. Gerçi onlar yapaymış, pardon. <laughs> Devam edelim. Şöyle renkli sürahiler üç pound. Şurada yine yapay çiçekler var. Şimdi artık, e, önümüz Christmas olduğu için, e, Christmas temalı ürünler var. İşte burada mesela bakın çeşitli süslemeler, e, elyaf ürünler. Gene eğer siz kendi süsünüzü kendiniz yapmak istiyorsanız burada parça parça ürünler satılıyor. İstediğiniz çiçeği seçip ona göre mesela kapı süsü tasarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde istediğiniz şekilde, e, buradan ürünlerinizi alıp, e, istediğiniz, e, hale getirebilirsiniz. Kendi tercihinize göre. Bunlar bu şekilde renksiz olarak, ham olarak satılıyor ve siz kendi istediğiniz şekilde, e, uyarlayabilirsiniz. Evet. Umarım, e, yararlı olmuştur. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yazın. Sormak istediğiniz şeyler yorumlar için yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bunun dışında eğer ilk defa videomu izliyorsanız da abone olmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.